Uğur Taki Tattoo'dan selamlar. Ne yapıyoruz? Fenomenler geldi, onları yapıştırıyoruz. Berber ve rapçi arkadaşlar. Hem de bayağı takipçisi olan arkadaşlar. Şeyinizi Instagram'ı falan söylerseniz daha çok takipçiniz olabilir.
Kuskal.Altay Instagram adresimizden ulaşabilirsiniz. Orada bütün modellerimiz de, tıraş modellerimiz de var.
Rap'i de orada mı diyecek yoksa YouTube'da var mı?
YouTube'da var rap. İşte yeteneksizsiniz, yarı finalistsiz bu arada.
Ya bize geldi mi böyle müşteri gelir. Bu kanatlar.
Benim ense. Sanki kanatlarını bakalım.
Kanatlandırıyoruz. Uğur Taki Tattoo'ya gelirseniz yapıştırırız size de.
Güzel yapıştırıyorsun abi.
Ver. Aç. Alo. Kanka şimdi hemen İzban'a biniyorum. Bir 20 dakika oradayım.
Evet, bu da bitti.
Hatta 10 dakika diyeyim sana.
Bir yazı vardı. Yazı boyuna.
Aynen.
Only God Judge Me'yi yapıştırıyoruz.
Ha, aynen.
Geç geç sen.
Onu da yapıştırdık mı düz şekilde olursa.
Biz şimdi İzban'a biniyoruz.
Şuradan okunacak gibi böyle okunacak gibi yapıyorum.
Ha?
Ha, düz şekilde yapıştır.
Böyle gözlüğü takarken falan herkes görsün.
Aynen öyle. 15 dakika oradayız önce.
Düz yapıştırsan yeter bana.
Şöyle.
Aynen.
Şöyle mi?
Aynen.
İyi mi?
Evet.
Yapıştırıyorum o zaman.
Evet.
Only God Judge Me. Sadece Tanrı beni yargılar diyor bu yazıda.
Orijinali de kendi göğsümde var zaten.
Uzaktan çek.
Çocukluğunda yaptırmış.
Evet.
Uğur Taki Tattoo'ya çıkın çıkın gelin. Biz de yapıştıralım.
İyi.
Ve son dövme. Bunun ne olduğunu biz de bilmiyoruz.
<laughs>
Birazcık işte boynu indir. İndir indir. Heh.
İndiriyoruz.
Demek ki yazı yakışıyormuş bana, o zaman yazı yazdıracağız.
Bunları almak isteyenler profilimin altındaki Shopier linkine girip alırsanız kapınıza kadar gelir.
Kargo parasını kim karşılıyor?
Tabii ki satın sipariş veren. <laughs>